Selamun Aleyküm kıymetli Yığılcalı hemşerilerim. Bugün günlerden 31 Aralık Çarşamba günü. Yılbaşına sizler girerken bizler burada yoğun bir mesaideyiz. Bildiğiniz gibi ilçemizin son yıllarda en çetin kışını yaşıyoruz. Ve bu kıştan dolayı ilçemizde meydana gelen ana isale hattındaki heyelandan kaynaklı ilçe merkezine suyumuz kesilmiş olup şu anda bütün ekiplerimizle beraber 2 gündür bu zorlu doğa koşullarında mücadele veriyoruz. Bugün burada iki tane eskavatör, iki tane kazıyıcı yükleyici, bir tane loder ve 12 personelimizle birlikte içerisindeki gördüğünüz 1,5 metre karın olduğu bir ortamda ekiplerimiz, takvimler bugün -2 dereceyi gösterirken çalışmaya çalışıyoruz. Bu noktada siz değerli hemşehrilerimize verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Sizleri tabii ki mağdur etmek istemeyiz ama bizler bu doğaüstü olayda sizlerin bizleri anlamasını istiyoruz. Bununla beraber birkaç cümlede şunu söylemek istiyorum. Yığılca Belediyesi'nin 2016 yılında ihale etmiş olduğu o dönemin belediye başkanı bizlere yeni yetme demiş. Bu gördüğünüz isale hattı 2016 yılında yapılmış olup o günden beri burada her dönem mücadele ediliyor. O günün parasıyla 15 milyon, 2016 yılının parasıyla 15 milyonla Yığılca Belediyesi bugünkü değeri 300 trilyona yakın bir bedelle 2030 yılına kadar borçlandıran bu şahıs gelmiş bize hizmetin nasıl yapılacağını öğretmeye çalışıyor. Biz ve ekip arkadaşlarımızla beraber göreve başladığımız 1 yıl 9 ayda bu memleketin tarihinin görmüş görebileceği en yüksek yatırımları burada ülkemizin içinde geçtiği tasarruf tedbirlerinin kapsamında getirmiş bulunmaktayız. Biz bu arkadaştan takdir beklemiyoruz. Sadece şunu söylüyoruz. Bu arkadaş kamuoyunu yanıltmaya devam ediyor ve insanları karalamaya devam ediyor. Şunu söyleyeyim, sen önce bu memlekete atmış olduğun kazıkların hesabını vereceksin. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Bu memlekette burada karda kışta çalışan insanların emeğini heba etmene gerek yok. Biz, sen rahatça otururken biz burada karın altında bu memlekete hizmet etmeye çalışırken bizi öyle basit iki kelimeyle itham edemezsin. Biz yeni yetme değil, bu memleketin genç neferleriyiz. Bu memlekete hizmet etmek için mücadele eden genç grubuyuz. Gençlere bu cümleyi yakıştıran sana bu cümleyi iade ediyorum. Ve seni vatandaşın nezdinde vatandaşın insaniyetine bırakıyorum.
Öyle kolay değil karalamak. Bu memleketi 400 milyon lira borçlandırıp, bugünün bedeliyle 400 milyon lira borçlandırıp bu memleketi 2030'a kadar bütün gelirlerini temlik altına soktuğun, sen onca bunları açıkla. Bu memlekete koymuş olduğun ana isale hattına her kış bir şeyler yaşıyoruz. Her kış geldiğinde bu memleketteki ana şebekede sorunlar yaşıyoruz. Madem çok iyi yaptın, niye adam gibi yapmadın? Bıraksaydın da bize bıraksaydın, bizim nasıl yaptığımızı ondan sonra değerlendirseydin. Kıymetli vatandaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. 2025'i bitirirken 2026'da bu ekiple beraber sizlere daha iyi hizmet vermek için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hepinizi mübarek yılbaşını kutluyor. Hepinizi saygı ve selamlarımı iletiyorum. Kalın sağlıcakla. Çukurören'den, Resuller Mahallesi'nden, 1,5 metre karın altından sizlere sevgi dolusu selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun.